Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Önce küçük bir hatırlatma yapayım. Kahve falı, rüya tabiri, isim numerolojisi, astrolojik harita, yıldızname. Bunların hepsini size tamamen ücretsiz yapıyorum. Tek yapmanız gereken isminizi ya da doğum tarihinizi açıklamadaki mail adresime göndermek. Ben size özel olarak yorumunuzu hazırlayıp geri dönüş yapıyorum. Bunu kaçırmayın çünkü herkesin hayatında gökyüzü farklı çalışıyor. Şimdi gelelim on yedi Ağustos'a. Bugün gökyüzünde güçlü enerjiler var. Sabah saatleri hareketli, iletişim güçlü, karar almak kolay. Ama öğleden sonra biraz daha dikkatli olmak gerekiyor çünkü küçük gerginlikler devreye girebilir. Yani sabahı iyi değerlendiren kazanıyor. Hadi burçlara geçelim. Koç. Koç, bugün sabah senin günün. İçindeki enerji resmen kabarıyor. Adım atmak istediğin her konuda gökyüzü sana destek veriyor. Aşk hayatında sabah saatlerinde sürpriz gelişmeler olabilir. Bekarsan yeni bir tanışma kapıda. İlişkisi olan koçlar içinse partnerden gelecek bir jest moralini yükseltebilir. İş tarafında da girişimlerin destekleniyor. Ancak akşamüstü biraz sertleşmeye, fazla aceleci olmaya açık olabilirsin. Ben dedim oldu tavrı yerine biraz daha yumuşak davranırsan günü harika kapatırsın. Boğa. Boğa, bugün seni en çok ilgilendiren şey maddi konular ve aile bağları. Sabah saatlerinde işte güzel fırsatlar kapını çalabilir. Hatta uzun zamandır beklediğin bir ödeme ya da haber de gelebilir. Aşk hayatında ise sakinlik ve huzur öne çıkıyor. Partnerinle daha çok ev hayatına odaklanabilir, birlikte planlar yapabilirsiniz. Akşam saatlerinde ise inatçılığını törpülemen gerekebilir. Sen sabit burçsun, kolay kolay esnemezsin. Ama bugün biraz esne. Olayları fazla büyütme. İkizler. İkizler, bugün dilin kılıç gibi keskin. Sabah saatlerinde fikirlerinle, konuşmalarınla insanları etkileyebilirsin. İş görüşmeleri, toplantılar, sunumlar için süper bir zaman. Aşk hayatında ise mesaj trafiği artabilir. Kısa bir görüşme, bir davet seni heyecanlandırabilir. Ama dikkat, öğleden sonra ağzından çıkan bir söz yanlış anlaşılabilir. Bu yüzden akşam saatlerinde susmak, sakin kalmak daha faydalı olur. Yengeç. Yengeç, bugün güven ihtiyacın çok yüksek. Sabah saatlerinde hem işte hem özel hayatında sağlam adımlar atabilirsin. Maddi olarak eline bir fırsat geçebilir. Aşk hayatında partnerinle duygusal bağlarını güçlendirebilir, yalnız yengeçler içinse aile ya da yakın çevreden birinin aracılığıyla yeni bir tanışma mümkün. Akşam saatlerinde fazla alınganlık yapma. Bir cümleye takılıp kafanda büyütürsen moralini bozarsın.
Aslan. Aslan, sahne senin. Bugün karizman yüksek, dikkatler üzerinde. Sabah saatlerinde liderlik yapacağın konular öne çıkıyor. İş hayatında çevreni etkileyecek adımlar atabilirsin. Aşk hayatında ise parlıyorsun. Bekar aslanlar için flörtler, ilişkisi olan aslanlar içinse romantik anlar gündemde. Ancak akşam saatlerinde gururuna yenilme. Küçük şeyleri büyütmek yerine olaylara büyük pencereden bak. Başak. Başak, bugün biraz daha içine dönmek istiyorsun. Sabah saatlerinde işte detaylara odaklanmak sana kazandırır. Aşk hayatında ise fazla eleştirel olmamaya dikkat et. Çünkü senin düzen arayışın partnerin tarafından bazen baskı gibi algılanabilir. Günün ilerleyen saatlerinde zihinsel yorgunluk hissedebilirsin. Kendine mola vermeyi unutma. Belki kısa bir yürüyüş, biraz sessizlik çok iyi gelecek. Terazi. Terazi, sabah sosyal çevren canlı. Arkadaşlarınla vakit geçirmek, yeni insanlarla tanışmak sana iyi gelecek. Bekar teraziler için arkadaş ortamından doğan bir romantik gelişme olabilir. İş hayatında ise ekip çalışmaları başarı getiriyor. Ancak akşamüstü ufak tefek dedikodulara dikkat. Fazla kararsız kalırsan canın sıkılabilir. Akrep. Akrep, bugün gücün zirvede. Kararlılığın ve etkileyici duruşunla hem iş hem aşk hayatında dikkat çekiyorsun. Üstlerinle ya da önemli kişilerle konuşmak için güzel bir zaman. Partnerinle de daha derin sohbetler yapabilirsin. Ama akşam saatlerinde fazla kıskançlık ya da kontrol etme isteği sorun yaratabilir. Enerjini yapıcı kullanırsan bugünü çok verimli geçireceksin. Yay. Yay, macera ruhun kabarmış durumda. Sabah saatlerinde yeni planlar yapmak, farklı alanlara yönelmek seni çok mutlu edecek. Bekar yaylar için uzak mesafe bağlantıları ya da yabancı kültürlerden kişilerle tanışma ihtimali var. İşte de farklı bir bakış açısı sana kapı açabilir. Ama akşam saatlerinde planlarını fazla zorlamamaya çalış. Esnek olursan her şey daha kolay akar. Oğlak. Oğlak, bugün senin için dönüşüm zamanı. Sabah saatlerinde maddi konularda ya da ortak işlerde fırsatlar olabilir. Partnerinle ise derin ve ciddi konuşmalar yapabilirsin. İşte kriz gibi görünen bir durum aslında seni güçlendirecek. Ama akşam içsel baskını başkalarına yansıtmamaya dikkat et. Sabırlı olursan kazançlı çıkarsın. Kova. Kova, sabah ilişkiler ön planda. Partnerinle geleceğe dair planlar yapabilirsin. Bekar kovalar için yeni bir tanışma gündeme gelebilir. İş hayatında ise iletişim ağından faydalan, yeni bağlantılar sana fırsatlar getirecek. Ancak akşam saatlerinde sözlerini dikkatli seç. Çünkü yanlış anlaşılmalar kolayca büyüyebilir. Balık. Balık, bugün günlük hayatında verimlisin. Sabah saatlerinde işlerini rahatlıkla halledebilir, sağlığına ve düzenine dikkat edebilirsin. Aşk hayatında küçük ama tatlı sürprizler seni mutlu edebilir. Akşam saatlerinde fazla kaygıya kapılma. Biraz rahatla, günü huzurla kapat.
İşte on yedi Ağustos'un burç yorumları böyle dostlar. Sabah saatlerinin enerjisini iyi kullanın, akşam ise biraz daha sakin gidin. Videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve tabii ki ücretsiz kahve falı, rüya tabiri, isim numerolojisi ya da astrolojik harita için açıklamadaki mail adresimden bana yazabilirsiniz. Yarın yine buradayız. Yıldızlar sizinle olsun.